Geç Meryem.
Uygunsuz oldu böyle.
Bu saatte gidecek yer aranmaz Meryem, lütfen.
Naim memlekete gittim bilmeyeydi, giderdim eve.
Sahi o mevzuyu ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Tamam sen geç de.
Meryem. Çok özür dilerim. Benim yüzümden oldu hepsi. Beste'ye ben verdim o adamların numaralarını.
Evet, konuşacağız seninle. O Beste Hanım'la da konuşacağız.
Abi vallahi ne dersen de. Yani Meryem'le Zeynep'e bir şey olmasın da. Zeynep nerede?
Tamam sonra anlatırım şimdi. Meryem Hanım bir dinlensin.
Ben rahatsız etmeseydim.
Mira'nın odasına çıkın, tamam mı?
Kızı uyandırmayalım şimdi.
Uyanmaz, uyanmaz. Bizim bir e, portatif yatak vardı, onu serersin.
Tamam abi.
Ben bir babamın yanına çıkıyorum.
Suavi Bey'e söylemesen.
Bak, babam sizi benden daha fazla merak ediyor. Tamam mı?
Ver çantanı alayım.
Baba.
Ha. Ya neler dönüyor? Hande telefonda konuşup durdu birileriyle, sesi hiç iyi değildi.
Hazır mısın baba? Senin bu sevgili kızın üniversite mezunu, masterlı Hande Alkanlı aracı olmuş. Tıp fakültesi mezunu Beste Alkanlı da gitmiş. Adamlarla anlaşmış. Nasıl olmuşsa Zeynep'le Meryem'i de ikna etmişler. Kaçakçıların kucağına bırakmışlar.
Gitmeye mi kalkmışlar?
Ya adamlar sahte kaçakçılar baba. Tekneyi batırıp hepsini öldüreceklermiş. Daha neler oldu da anlatmak istemiyorum sana.
Aa, öleceklerdi yani. Ha, benim yüzümden.
Tamam baba, tamam.
Ya ben ümit verdim.
Tamam baba, yorma kendini. Sen yorma kendini.
Ah.
Sen elinden geleni yaptın. Birini mi arayacaktın sen?
Ha, e, Madam Smarski'yi aradım. Şey, bilgi vermek için.
Ne dedi?
Üzüldü.
Baba ben Meryem'e okul kabul etmiyor dedim. Yani sen de dikkat edersen.
Tamam. Ya okul deyince bunlar kız çocuklarını okula göndermemenin yolunu biliyorlar. Milli eğitime kaydettiriyorlar bir şekilde zorunlu eğitim olduğu için. Sonra göndermiyorlar.
Tamam baba, yorma kendini, boş ver.
Ya dinle, sen Mira'nın okuluna git. Müdüre hanıma benim de selamlarımı ilet, durumu anlat. Kızı kaydettir. Örgün eğitim diploması olsun. Yarın öbür gün fırsat çıkarsa değerlendirmek daha kolay olur.
Böyle bir fırsat çıkar mı?
Çıkacak gibi düşünmek lazım.
Senin bu vazgeçmeyen duruşun beni bazen delirtiyor ama iyi ki de böylesin. Hep böyle kal, bizimle kal.
Abi.
Hiç açıklama yapma. Hiç.
Abi Beste ile Seçkin öyle konuşunca...
Çok merak ediyorum ya. Ne dediler? Ne konuştunuz? Hı?
Ya zaten başları belada dediler. Levent'in de başı belaya girer dediler. Seçkin çok tedirgindi. Sonra şeyden bahsetti. Seni köşeye sıkıştırmışlar falan bir şeyler.
Abine hiç söyleme dediler.
Hı.
Ah Seçkin ah. Sen bu güvenmediğin insanlarla...
Hande,
Dönmedin aramalarıma.
virgülü bıraktım ya.
Ha.
Sonra da geç oldu, yarın ararım dedim.
beş yüz cevapsızımdan sonra mı?
Önemli bir şey olsaydı mesaj da atarsın diye düşündüm. Ne oldu Hande, buradasın söyle.
Hande sen çık. Onu bana bırak. Çık sen. Ne yapıyorsun sen? Benden habersiz sen ne yapıyorsun?
Haber versem izin verecek miydin?
Ya sana ne? Ha? Sen karışamazsın.
Ne demek karışamazsın? Karışırım.
Sen kendi pasaportunla gitmedin mi o özgürlükler ülkesine? Böyle kaçakçı maçakçı adamları falan bulmak etmek ne demek? Sen sen insanları öldürüyordun ya. İnsanlar ölüyordu ya.
Ya sen ne diyorsun? Kadın kendini yakacaktı. Yardım etmek suç mu? Ayrıca ben o insanları nereden tanıyabilirim? Hande'den istedim numaralarını.
Sana ne? Sana ne?
Ne demek sana ne ya? O kadını ben getirdim buraya.
Neden? Doğru ya, ben bunu baştan beri soracağım. Neden?
Öyle uygun gördüm Levent.
Onları ölüme gönderirken de öyle uygun gördün değil mi?
Ya ne ölümü?
Sen, sen kendini ne zannediyorsun?
Burası benim de evim.
Değil. Artık değil. O insanları kaçakçıların elinden zor kurtardım.
Ne yapıyorsun? Ay saçmalama hadi ver.
Ya bırak.
Ben yatarım aşağıda, veririm.
Ben var ya şu kapıyı çarpıp gitmiyorsam babamla Mira'yı yalnız bırakmamak için.
Meryem Hanım var canım, endişe etme.
Doğru. Doğru. Var.
Hadi bak.
Ee, günaydın Meryem Hanım.
Ee, hayırlı sabahlar. Ben Zeynep'i göreceğim, gideceğim Zeynep'e.
E tabii merak ettin, normal.
Levent. Günaydın Meryem.
E ben bırakayım.
Yok, gerek yok. Siz bakın işinize.
Olur mu canım, Levent bıraksın işte. Hem ben de bu sırada seninle bir şey konuşmak istiyordum eğer müsaaden olursa.
Tamam, ben hazırlanayım.
Gel Meryem. Özür dilerim.
Estağfurullah.
Meryem lütfen yüzüme bakar mısın? Özür dilerim. Ben gerçekten o insanların kötü insanlar olduğunu bilmiyordum. Her gün binlerce insan bu şekilde yurt dışına gidiyor. Gerçekten bilmiyordum.
Nereden bileceksiniz?
Ben yardım etmek istedim. Sana da kızına da. Sizi buraya çağırırken de yardım etmek istedim gerçekten.
Bir gün söyledi biliyorum. Ona da çok yardım etmişsiniz. Allah razı olsun.
Kızın için yapabileceğimiz bir şey olursa, ne olursa elimizden gelen her şeyi yaparız. Ben de eşim de.
Eşinizden de Allah razı olsun.
Levent iyidir. Sadece bana birazcık kızgın ama geçecek.
Hadi.
Mira hadi baban geldi.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar Meryem, ne oldu?
Ee, Levent Bey'le bir görüşecektim.
Levent evde yok, birazdan gelecek ama bizim ailevi bir meselemiz var, onu konuşacağız. Sonra konuşsan sen.
Mühim.
Git.
Suavi Bey'e bakayım ben bu arada.
İstirahat ediyor ama bak bakalım.
Aa, hoş geldin.
Hoş gördük. Suavi Bey'e bakacaktım, rahatsız olma.
O uyuyordur şimdi, gelsene. O, otur şöyle ya, burası senin de odan sayılır artık.
Annen müsait değiliz dedi ama kusur etmedik inşallah.
Yok. Büyük aile yemeği.
Güzel. Aile yemeği pek mühimdir.
Bizimki öyle bir şey değil. Mükemmel ailemizi tekrardan kuracak kraliçemiz. Biz de tebaaları olarak hazır bulunacağız.
Pek güzel çıkmışlar.
Doğu görevindeyken.
Aa, bizim ora bura. Taş döven şelalesi.
Hı, güzelmiş.
Aa, e, yanlış yazmışlar.
Neyi?
iki bin sekiz değil, iki bin dokuz olacak tarih.
Nereden biliyorsun ki?
E, yol yoktu buraya. Keçi yolu vardı sadece, gidemezdi kimse. Sonra belediye yol yaptı. E bunu duyan ilçe toplandı, tası tarağı topladı, pikniğe gitti herkes. Hatta beni de götüreceklerdi, o gün götürmemişlerdi.
Niye?
E, hamileydim ben, gebeydim. E, İşte yorulmayayım diye. Çok üzülmüştüm ama. Aslında ondan değil, polis molis görür diye. Yaşım küçük hem de gebeyim ya, başlarına iş almasınlar. Çok üzülmüştüm, çok ağlamıştım. Oradan biliyorum.
iki bin dokuz ha?
Heh. Suavi Bey'e bakayım.
Evet. Ne işin var bu, bu saatte burada?
Bilmem. Beni sırrına ortak ettiğin için olabilir mi?
Ne diyorsun sen?
Fransa'dan gelen evrakları diyorum.
Açtın mı yoksa?
Hoş geldin.
Mira aradı. Nereden çıktı bu yemek?
Konuşacağız.
Mira'nın fikri miydi?
Evet. İnanmazsan ona sor. Mira! Mira!
Kimseye bir şey demeyeceksin.
Sebep?
Seni ilgilendirmiyor çünkü.
Oğlunu ilgilendirir mi?
Ya saçmalama, boyundan büyük işlere kalkışma.
Karıştırmasaydın kalkışmazdım.
Meryem, benim tadım kaçıyor.
Benim tadım kaçalı çok oldu. Biraz da seninki kaçsın. Sen nasıl akıl edersin böyle bir şeyi? Ha? Her derdin dermanı var.
Ya bırak bu edebiyatları.
Edebiyat seninki. Neyin eksik?
Neyim mi? Ya sen ne kadar şükür budalası bir kadınsın. Daha neyim eksik olacak, hayat mı bu?
Hayat, hayat ne? Herkesin derdi var. O zaman herkes atsın kendini camdan.
Ver şu kağıtları, ben konuşmak istemiyorum.
Vereceğim. Ama Levent Bey'e.
Meryem! Meryem!
Hadi başlayın bakalım, beğenecek misiniz?
Afiyet olsun.
Önce ben bir şey söylemek istiyorum. Bu fotoğraf iki bin sekizde çekilmemiş. iki bin dokuzda çekilmiş.
Senin bana sekiz aylık hamile olman gerekirken. Benim gerçek annem kim?
Levent, arkadaşlarıma sordum şu yardımcı için. Meryem gittiğine göre artık birini bulmamız lazım.
Bu artık senin sorunun değil.
Neden?
Beste, bütün eşyalarını toplayıp hemen bu evi terk et.
Ne saçmalıyorsun sen, ne oluyor?
Almanya'ya niye gittiğini biliyorum. Hiç yalan falan uydurma. Bebek sahibi olmaya gittin. Belli ki başaramamışsın ki dönmüşsün.
Ee, oturur musun Levent?
Hayır oturmayacağım. Sen de oturmuyorsun. Hadi.
Tamam. Tamam denedim. Denedim evet ama...
Aması falan yok. Aması falan yok. Lütfen hadi.
Aması var. Eğer başarabilseydim, eğer tutsaydı zaten geri dönecektim. Çünkü ben bu bebeğin babası sen ol istiyorum. İkimizin bir bebeği olsun istiyorum.
Benim bir bebeğim var Beste yukarıda. Tamam mı? Sen de şimdi istediğin kişiden gidip özgürce bebeğini yapabilirsin. Lütfen.
Levent.
Peki daha açık konuşayım. Senden boşanmak istiyorum.
Levent saçmalıyorsun.
Beste artık konuşacak bir şey yok. Sen beni anlamıyor musun? Duymuyor musun Beste? Konuşacak bir şey kalmadı.
Levent!
Senden boşanıyorum. Bunu söylüyorum. Duymuyor musun Allah aşkına? Senden boşanmak istiyorum. Lütfen.
Aa, bir şey bölmüyorum umarım.
Yok yok hayır.
Ee, Levent Bey, sizinle bir şey konuşmak istiyorum.
Tabii ki buyurun.
Mersi.
Geç kaldın.
Asabımı bozma. Lafın üstüne laf söylemeye gelmedim. Suavi Bey'e gelemeyeceğimi söyleyeceğim. Helalleşeceğim. O kadar.
Ben seni dindar biri sanıyordum Meryem.
Onu Allah bilir.
Güya gözü tokluk emrediliyordu değil mi?
Ne diyorsun Allah aşkına?
Ya itiraf etsene. Bu eve girdikten sonra kendi evine giresin gelmedi. Levent'i gördükten sonra kocanın yanında durmak istemedin. İtiraf etsene.
Ben ne yaptıysam kızım için yaptım. Sen o kadar kızını düşünseydin böyle valizi alıp yollara düşmezdin belki.
Yazık. Kendini kandırıyorsun. Çok yazık.
Akademi babanızı Fransa'da misafir etmek istiyor. Onu konu olarak.
Bu, bu çok iyi. Yani çok incesiniz. De ben bu halde mümkün olduğunu pek sanmıyorum.
Her şeyle ben bizzat kendim ilgileneceğim. Ambulans uçak, Fransa'da sağlık koşullarına uygun bir facility. Ayrıca tüm gezi boyunca yanında olacağım.
Yine de çok incesiniz. Gerçekten teşekkür ediyorum ama benim bir doktoruna sormam gerekiyor.
Tabii ki siz e, konuşun doktorlarla. E, fakat vakit kaybetmemek adına vasisi olarak şu kağıdı imzalarsanız ben de yolculuk işlemlerini başlatırım.
Bilemedim şimdi. İzninizle. Meryem?
Madam selam. Ee, ben bir Suavi Bey'le helalleşeyim.
Neden?
Yüz yüze gelmeden ayrılık olmaz.
Meryem sen hala kızgın mısın bana?
Ondan değil. Hanımınız da döndü sonuçta, değil mi?
Tamam, o, onu dert etme sen.
Öyle değil. Evin düzeni var. Kavga çıkmasın, gürültü olmasın.
Meryem, bu seninle alakalı bir şey değil lütfen.
Ben Suavi Bey'le helalleşeyim.
Tamam, seninle sonra konuşacağız.
Kusura bakmayın.
Ee, Levent Bey, bu babanızın son yolculuğu olabilir. Yine de siz bilirsiniz.
Selamlar Suavi Bey.
Ha?
Suavi Bey.
Aha.
Helalleşmeye geldim.
İmzaladın mı, tamam mı?
Neyi?
Gidelim yeter. İmzalasın versin.
Ah Suavi Bey. Ah. Şöyle aklın başında olaydı da helalleşeydik. Allah sana yardım etsin.
Ah, Meryem. Meryem.
Ben çıkayım. Hakkınızı helal edin.
Etmiyorum o zaman.
Tövbe estağfurullah.
Babam bir geziye gidecek Fransa'ya madamla beraber. Tamam mı? Sen de o sıralar dinlenirsin biraz, istirahat edersin. Evin düzeni oturur. Tamam mı? Düzen oturduktan sonra da döndüğünde konuşuruz yani.
Gizli mi?
Evet. Fransa'dan, üniversiteden dekanlar, işte babam gibi hocalar babamı davet ediyorlar.
Anladım. Anladım.
Kestirip atma. Tamam mı? Bunu bir düşün.
Selametle.
Anne bak, baksana.
<laughs> Çok güzel, değil mi?
İkisi aynı anda olur mu böyle?
Bazen olur, evet.
Baban ölmeye gidiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.